Gnar oynamadık bugün ya. Gnar oynayalım. Şeyi de görelim, ona göre ayarlayacağım hemen. Dur, karşımıza bakmadık. Lan Grasp. Güzel. Kanka adama vurmam lazım. Nasıl bir hı- hıyarım ben ya? Oo, çıkayım gideyim oyundan. Bitirdi adam oyunu. Öldüm ki. Neyse, bir potunu kullandı. Daha bok gibi oynayabilir miyiz acaba ya? Ama G P çok güçlü ya. Ne yapacağız ki? üç E'si var hala. Bizim Shyvana niye öldü ya? Yanlışlıkla E'yi yesem ölür giderim vallahi. Bir tane trade'leşelim gel. Aha, vurmadı. Okey. Kule altında dilenmeceler. Hmm. Ah, ah be. İyi lan yine. Çok kötü durumda değilim. Çok kötü başlamıştım laning'e. Adam şu an kötü durumda bence. Base atabilir ama istiyorsa. O Q'yu saldım. Adamdan Q yemek istemedim. Ah bir E M A Q'm olsa gördün sen. Trolledin çünkü. Abi E'm niye gelmiyor bir türlü ya? Adam base atıp gelecek. Yakalayamam oğlum adamı.
Bir gank daha yersem sıkıntı yalnız. Atmaz herhalde o değil mi ya? Adam iyi base atmış bir de. Ah be, çok güzel para aldı. Flash'ım da yok. Kötü oldu ya bu olaylar birazcık. Çok kötü değil ama. Adam Sheen'e geldiği için base'den bir tık daha güçlü oluyor. Pasif mi gelecek adamın? Şurada bir altı olsam. Adamın bütün potları gitti. Oo, ne diyorsun? Tamam, güzel. C S'leri almıyorum sırf ultim gelsin diye Mega'da. Aha, adam bayıldı, güzel. Bu C S'leri almaya zor gelir. Birazcık kırpacağım. Giremedik adama ama olsun. Bir wave kaybettirdik en azından, öyle düşünelim. Adam oraya gizli şey koymuş varil. Ah, belanızı versin ya. Adamın üç yüz canı var otuz dakikadır. Yine gank'i ben yiyorum anasını satayım. Ha, güzel. Tık! Ah, ultim yetişmeyecek ya. Şurada bir atalım. Bizimkiler öldürdü, güzel. Şurada ward var mı bakalım? Yok. Kuleden hit yemesek hoştu da bir şey olmaz.
Nice. Öleceğiz sandım bir yandan. Çok kötü hopladım gibi geldi. W'su yok diye hopladım direkt. Bu bayağı iyi oldu. Bir tane daha plate alacağım bir de. Bak bu olayların üstüne bile açıyorum topu ya. Adam tipi atacak önce, bunu da alayım çıkayım direkt. Ben kaçan dizi. Görüşürüz G P'cim. Kasarın topa geliyor olabilir. Kule altında base atacağım galiba. Şurada atayım da bari gelirse falan kaçarız. Adam essence almış. Okey. iki bin yetmiş beş. Bunu almam lazım benim acilen. Kaçtı gibi sanki ama. Oha. Oo, oyunu kazandık galiba. Bizim Ekko hayvan gibi oldu. iki kill aldı bir de. Jeep'in tipisi yok bir de, burayı pushlayacağım. Alma işte kanka. Öküz herif. Aldım kanka, sakin. Kanka neden bütün git şunları falan alsın mısın? Ben burayı harbiden alacağım çünkü gerek gerek yok adamın böyle şeyler yapmasına. Ha, öldü. Bu adam trollüyor bence. Free kill. Şu hayvana satıyor ama harbiden ya. İki defa sat. Burada flash'ını neden attı bunu hiç bilmiyorum. Atsın Udyr de atsın geçsin abi. Udyr'ın flash yok galiba bir de benim bildiğim oldu zaten. Topa gank falan atmıştı. Veya sonrasında mı attı emin değilim ondan ama. Hmm. Şu itemi almam lazım. Megan ararım, geliyorum. Oha. Aa, beş yüz gold mu? Free.
<laughs> Adamı tokatlayarak öldürmüş gibi hissediyorum. Base atayım ya. iki buçuk K para çok. Harbi ya oğlum, bu oyun Randuin oyun. Adamlarda iki crit var. Niye de ben plate aldım ki ben? Boş item aldık. Neyse. Oğlum on dört level oldum lan. Hayvan gibiyim o. Baksana. Adamın E'lerini hiçbir şeymiş gibi dodge'luyorum. Giriyor muyuz gerçekten? Hadi. Ah! Onu bir vursam. O W vursam R ile duvara da yapıştıracaktım adamı. Let me in! Let me in! Salın gireyim be ama. Trollemişiz burayı. Niye öyle oldu? Nasıl kaybettik burayı ya? Bizim Ekko trolledi. Herhalde öldü direkt. Şunu alamıyor muyum ya? bin üç yüz gold alamıyorum. Şunu alayım. Hadi bunu alalım. Movement speed falan veriyor. İyidir her türlü. Hmm. Drake'ler önemsiz bayağı ya bence. Ekko yakalandı mı? Ekko yakalanmadı ya. Kendi saldırdı. Abi şu Deadman saldım ya direkt şey Randuin alacağım. Şu Chain Vest kalsın. Direkt Randuin almak lazım bence. Bu adam hala armor emar alıyor mu Dragonlardan? yüzde altmış iki. Alıyor. Oğlum beni öldürebilirler sanki ya harbiden.
Yapma, hayır.
Ha?
Hayır.
Fotoğrafı ne kanka?
<laughs> Hayır hayır.
Polis kazanıyoruz.
Aynen, Shyvana'nın pasifi var. Dragon kestiği beş armor beş M R oluyor. Emin olmak için baktım.
Niye?
Öyle biliyordum zaten de.
Hayır. Niye?
Kanka daha erken atsan ultiyi benle birlikte.
Oğlum ya. Ne? Beklemiyorsun kanka. Kanka nasıl çıkartacağız bir daha bunu? Yok lan bir şey yok. Yiğit'ten Gold Card Müslümandır kanka.
Shyvana gel şuraya, valla vuracağım elimin tersiyle. Hala adamları kovalamaya çalışıyor.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Niye böyle bir oyun yapıyorlar? Geliyor. Bak
Nice. Tamam, kazandık oyunu ya büyük ihtimalle.
Şey de olmadı. Bir de olmadı.
Oo, fena fediz. Evet, gel bakalım Gangplank. Üstüne atlayacağım oğlum, gördüm yerde senin. Gelmiyor adamlar top. Bitti oyun herhalde ya. G P de oldu, buraya gelecek herhalde. Şurada yakalayıp sokmasam daha mı hoş acaba? Bunu mu almam daha iyi? E'yi basalım. Atak speed'e baksana, E'ye basacağım. bir yetmiş. Hop, kanonumu çalma reis.
Tat. Nice. Kaç puan gelecek bakayım? on yedi on sekiz gelmesi lazım. on dört on beş gelirse çok az. Hadi oğlum on sekiz. on sekiz. Hadi oğlum. on sekiz puan. Hadi. Hadi. Aha geldi tamam. Sana trolledin sen bence bu işi bana. on beş. Çok az abi. Fa- daha fazlası gidiyor benden ya. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.